Ekranda görmüş olduğunuz numaralar Kuzey Makedonya Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı tarafından oluşturulmuş numaralardır. Bu numaraları şunun için verdiler. Kuzey Makedonya vatandaşlarının bir bölümü Türkiye Cumhuriyeti'nde kaldılar. Koronavirüs salgını nedeniyle uçuşlar durdurulunca şu anda Türkiye'deler. 90 gün boyunca vizesiz bir şekilde Türkiye'de kalabilecekler. 90 günün ardından kendilerine herhangi bir cezai işlem uygulanmaması için Türkiye'den çıkışta Ankara'daki Dışişleri Bakanlığı ve İstanbul'daki Başkonsolosluğa ulaşmaları gerekiyor. Pasaport numaralarıyla, isimleriyle, soy isimleriyle ve bilgileriyle. Ve bu ekranda görmüş olduğunuz numaralar da WhatsApp'tan da açık aynı zamanda. Dışişleri Bakanlığı'nın oluşturmuş olduğu kriz numaralarıdır. Lütfen bu numaralarla iletişime geçin. Hali hazırda Türkiye'deyseniz Türkiye'den Kuzey Makedonya'ya geri dönerken herhangi bir ceza uygulanmaması için bu işlemi yapmanız gerekiyor.